Sencard Tek Pota Ligi'nde günün ve karşılaşmaların ilk mücadelesi geride kaldı değerli izleyiciler ve Most Otomasyon Mitaş karşısında mücadeleyi, son topa giden mücadeleyi kazanmayı başardı. Yanımda Kaan Bekat var. Gerçekten çok keyifli bir mücadele, son topa kadar gitti. Neler hissediyorsun ilk maçtan sonra?
Yani ilk maç bizim için biraz zorlandık ve sahaya alışma anlamında ve takımları bilme anlamında zorlandık. Çok iyi mücadele etti karşı takımda. Son topla biraz da tecrübemizle maçı kazandık diye düşünüyorum.
Özellikle maçın birkaç tane kritik pozisyonunda biraz senin de bireysel olarak direksiyonu eline aldığını gördüm. Bu konuşulmuş bir şey miydi yoksa molada mı bunu konuşup sahaya çıktınız?
Zaten bizim takımın şöyle daha çok topla aşırı neşir olan ben ve Doğukan var. İkimizden biri kim o gün eli iyiyse, düzgünse son topları hep onun üstünden şey yapıyoruz. Yani bu sezon her sezonda böyle oldu. Öyle bugün ben iyi oynadım bu maçta. Diğer maç Doğukan olur, başkası olur ama bir şekilde maçı kazandık. O yüzden çok mutluyuz yani.
Yarın ve bugün için şansınızı ne derecede görüyorsun? Şampiyonluk hedefi var mı?
Tabii ki burada her takım şampiyonluk hedefi var. Burası Türkiye finalleri. Burada en iyi 4 takım burada şu an. Yani akşam iki tane maçımız var. Biri Nesan'la, biri Türkiye Sigorta'yla. Onları da kazanıp inşallah grubu 1'i bitirip yarı finale kalmak istiyoruz.
Evet, Kaan Bekat bizlerleydi. Sencard Tek Pota Ligi'nde mücadeleler kaldığı yerden devam ediyor.
Teşekkürler, kolay gelsin.